Ben olsam birileri kalbimi kırdığında altın bulmuş gibi sevinirdim abi. Çünkü kırık kalpler doğru adımlar atılırsa iyileştiğinde altına dönüşür. Bunu ben söylemiyorum, bunu Jung söylüyor. Yaşadığımız acılar belki bize o an yakar ama sonunda ham duygularımızı altına çevirir diyor. Simyacı kitabını hatırlayanlarınız vardır belki. Hatırlamıyorsanız şöyleydi. Santiago altın bulmak için yola çıkar. Çölde kaybolur, hırsızlarla karşılaşır, aşık olur, defalarca yanılır, yol boyunca kalbi de hayalleri de kırılır. Ama bu kırıklar tıpkı Jung'un söylediği gibi onu olgunlaştırır. Yanlışlarını görmesini sağlar, gereksiz yüklerinden kurtarır. En sonunda anlar ki gerçek hazine baştan beri içindedir. Yolun sonunda kalbinin acıları altına dönüşmüştür. Aslında bunu hepimiz biliyoruz. Yaşadığımız o büyük acılar çünkü dönüp baktığımızda bizi büyütmüştür, derinleşmiştir, hayata başka yerden bakmamıza yardım etmiştir. Ama kalbimiz kırıkken bunu göremiyoruz. Çoğu zaman ya başkalarını suçluyoruz, ya o öfkeye saplanıyoruz. Ama bu bizi hayattan koparıyor. <laughs> Yaşama sevincimizi çalıyor. Oysa o acıya bilinçli olarak bakabilsek, ondan öğrenmeye çalışsak kendi kişisel simyamızı keşfederiz. Acılarımızı bilgiye, bilgiyi de güce dönüştürürüz. O zaman ne yapacağız? Zamanın kendiliğinden geçmesini beklemek yerine kendimiz için kullanmayı öğreneceğiz. Peki nasıl? Bir. Acıyı kabul ediyoruz. Acıyı bastırmak ya da bir suçlu aramak yerine acıyı hissediyoruz. Nasıl? Belki bir deftere yazacağız. Duyguları belki tekrar dönüp bakıp yeniden öğrenmeye başlayacağız. Hüzün, öfke, çaresizlik. Acaba bunları mı hissediyorum? Bir sorgulayacağız. Bu simyanın ilk aşaması, yani metali eritmek. iki. Neden ben yerine bundan ne öğrenebilirim diye soracağız. Aslında acı bize sınırlarımızı gösteren bir öğretmen. İlişkilerde ihtiyaçlarımızı daha net söylemeyi bize öğretiyor. Bu aslında ikinci aşama, yani metalin saflaşması, sınırların çizilmesi. üç. Kendine şefkat göstermek. Kalbinin kırılması senin suçun değil ama iyileşmesi senin sorumluluğun. Bunu hiç unutma. Artık meditasyon mudur, doğa yürüyüşü müdür, sevdiğin şarkıları dinlemek midir? Bunlar simyanın ateşi, yani dönüşümü besleyen şeyler. Bunu mutlaka yapıyorsun. dört. Hayata yeniden başka bir açıdan bakmak. Küçük mutluluklara sarılmak, yeni hedefler koymak, ertelediğin bir işe yeniden başlamak. Bu işte simyanın son aşaması. Yani acının altına dönüşmesi. Yani bilgelik haline gelmesi. Sonuçta acıya saplanmak yerine onu bir basamak olarak kullanmalıyız. Jung'un dediği gibi simya sadece metalin değil, ruhun da dönüşümüdür.
Her kalp kırıklığı bir altına dönüşme fırsatıdır. Bunu unutmayın. Hepimiz kendi altın yüreğimizi bulmak için ruhumuzun simyacısı olmalıyız. Simyacı kitabını da tekrar okuyun. Çok faydalı. Çok güzel bir kitap.